Merhaba arkadaşlar. Bir inceleme videosu ile daha karşınızdayım ama bu sefer biraz indie oyunlardan da bahsedeceğim. Size biraz kendimden bahsedecek olursam kendimi bildim bileli maddi imkanım ve zamanım oldukça oyun oynadım. Boş vakitlerimi oyun oynayarak ve anime ya da dizi izleyerek geçirmeyi severim. Genelde aksiyon oyunları ve R P G sevsem de namını çok duyduğum diğer türleri de bir denerim ve sevip de bitirdiğim oyunlar da olur. Kamera açıları olarak T P S ve F P S severim. Kendimi oyun konusunda kolsuz ve sabırsız gördüğümden online oyunlardan ve adamın imanını gevreten Souls oyunlarından uzak dururum. Bu aralar Spider-Man iki oynuyorum ve daha başlarda olmama rağmen sık sık ölüyorum. Üstelik en zorda da oynamıyor, en zorun bir alt seviyesinde oynuyorum. Üstelik Sony oyunları da konsol bazlı oyunlar oldukları için aslında bir nebze bilgisayara göre üretilen oyunlardan çok daha kolaydır. Hatta PlayStation üç zamanında P C oyuncuları ile konsol oyuncularının en büyük şikayet ettiği yön buydu. Çünkü konsol oyuncuları rahat oynasın diye tekrar can yenilenmesi, pot basmama gibi özellikler bu oyunlara eklenmişti. Spider-Man'de ise şu anda eski süre, daha doğrusu Souls oyunları sayesinde eskiden iki binlerde olan o işte tekrar can basma, enerjine dikkat etme veyahut da işte kombonu toplu tutma gibi şeylere dikkat ediyorsunuz. Bu oyunda da ben haliyle biraz basite kaçıyorum. Çünkü ben devamlı böyle her tuşa basmayı, farklı farklı tuşlarla uğraşmayı sevmiyorum. Ben gamepad'i elime alıyorum ve eğer X ise o tuş, X, kare ise kare, abanıyorum ona, öyle oynuyorum. O yüzden de dört beş tane düşman karşıma çıkınca ve beni ortalarına aldıklarında gördüğünüz gibi gebertebiliyorlar. Yapacak bir şey yok. Bu aralar Steam Next Fest vardı. Bu video yayınlandığında sonlanmış olsa da özellikle indie oyun severler mutlaka bir kontrol etmiştir. Benim dikkatimi çeken ise ne kadar çok fazla iş simülasyonu oldu. Beni tarif eden bir nerd simülatör diye bir oyun bile var arkadaşlar. Yüzlerce oyun olsa da bu oyunların birçoğu zaten ya demodan ileriye gidemeyecek, yani hiç çıkmayacaklar ya da çıksalar da iyi bir satış rakamına ulaşamayacaklar. Çünkü zaten oyunların hepsi dediğim gibi tutmuş olan iş simülasyonunda, işte hayatta kalma yönünde tutmuş olan oyunları taklit etmekten ileriye gitmiyorlar. Özellikle mağaza simülasyon oyunları işte şunu al ver, bunu al ver, şunu sat, parasını al, paranın üstünü verden ileri gitmiyorlar. Oyunları tabii ki demodan değerlendirmek olmaz demek isterdim ama demo denilen şey iki binlerde oyunun nasıl olduğunu anlatan ve satın almanıza sebep olan bir şeydi. Hatta oyun değil, programların yani yazılımların bile demoları çıkıyordu. Deniyordun ve beğenirsen alıyordun. YouTube'un olmadığı zamanlarda oyun ya da bilgisayar dergilerinin yanında demolarının olduğu C D'ler verilir ve her oyunu demodan denerdik.
Bu demolar genelde oyunun herhangi bir yerinden size bir örnek sunar ve ona göre satın almanızı sağlardı. Bugün ise demo dedikleri sürüm aslında oyun incelemesi yapan yayıncıların davet edildikleri ve inceleyip size video hazırladıkları beta sürümlerin herkese sunulmuş hali. Indie oyunlar her ne kadar içerik konusunda özgür olsalar da maddi kısıtlamalar yüzünden bu içerik özgürlüğünü piyasada tutmuş oyunlara göre şekillendiriyorlar. Bu aralar indie oyun dünyasında tutmuş olan türler var. Ufak iş simülasyonları House Flipper ile başladı. Bunun tuttuğunu gören herkes bu türe balıklama atladı. Bugün büyük bir çoğunluk bu tarz oyunlar yapmakta. Birbirinin aynı market simülasyonları, birbirinin aynı tamir simülasyonları ve birbirinin aynı yapı simülasyonları. Bu türler sektör bazlı olarak isimlendirilse de mekanik olarak hep aynı. Kasadan araba parçası, bisküvi ya da bilgisayar malzemesinin geçmesinin bir anlamı yok. Çünkü oyun tema olarak aynı, sadece grafik kalıpları değişik. Steam Next Fest oyunları kısaca büyük çoğunlukla iş simülasyonları, biraz hayatta kalma oyunları ve eser miktarda aksiyon oyunları barındırmakta. Şimdi bu işin bir de yol simülasyon kısmı var. Özellikle ben gibi dayıların radarında olan ve parası olanın koca arabaların ön konsolunu evine yerleştirdiği E T S oyununa has Moza direksiyon simidi ile beraber sadece spotuna, yani spot olarak gelmiş olanına, yurt dışından kaçak olarak gelmiş olanına iki asgari ücreti harcadığı direksiyon setleri olan E T S gibi oyunlar var. E T S'nin yapımcısı S C S aslında Hard Truck ile başladı. Bu yolda sanırım yirmi beş senedir var. Ve hem mod desteği olsun hem içerik zenginliği olsun E T S ile bu türün önderi. Ayrıca firma yeni oyun çıkarmak yerine oyunu güncellemelerle geliştirip D L C satarak kendini idame ettirmekte. Bugün iki bin on ikide çıkan E T S iki ile iki bin yirmi beşteki E T S iki arasında grafik ve fizik olarak dağlar kadar fark var. Ayrıca fiyat politikası olarak da uygun bir oyundur E T S iki. Hatta bu aralar bir güncelleme gelmiş olması lazım ve Nvidia PhysX eklediklerini söylediler. Ben henüz denemedim. Sanırım benim en büyük sıkıntım kamyonların daha doğrusu gerçekçi bir fizik verememesi. Modlarla hallediyorduk bunu gerçi. E bir de e, hasar almaması diyeceğim ama hasar alıp almamasının geldiğini sanmıyorum. İnşallah gelmiştir. Koca bir sistemi simülasyon olarak alan, ele alan ve çiftçilik ve bunun neredeyse bütün araçlarını sisteme yediren, bütün çiftlik işlerini o işlere has tarım makinelerini kullanarak hallettiğiniz bir simulasyon olan Farming Simulator oyunu da var. Bu oyuna ben bir türlü ısınamasam da traktör ile tarla sürüp ekmek, biçerdöver ile ekin kesmek ve kamyona yüklemek, sonra da siloya doldurmak ve zamanı gelince de ambara satmaya götürmek ilgimi çekmişti. Özellikle kuzenim bir dönem bu simülasyona bayağı bir sarmıştı. Şimdi ise hedefimizde Saber ve onun yeni oyunu RoadCraft var. Açıkçası Steam Next Fest içinde ilgimizi çeken bir tek bu oyun var. Ve eski tarz demolar gibi tamamen bitmiş bir oyunu önümüze koymuşlar.
Oyuna birkaç kere baştan başladım ve ilk acemiliğim de bu oyunun verdiği üç haritayı toplamda altı saat gibi bir sürede bitirdim. Ustalaştıkça bu süre iki saate düşse de oyunun öyle çok da elimizden tutmadığı için ne yapacağınız size kalmış. Seri ilk olarak SnowRunner ile oy- oyunu ile çıktı. Sonra Expeditions A MudRunner geldi ve şimdi de RoadCraft ile karşımıza çıkıyorlar. Bu oyunların ortak özelliği tamamen off-road koşullarının, yani arazide sürüş deneyiminin ana temaları olması. Ben SnowRunner'ı duysam da denememiştim fakat bu oyunu inceleyince hali hazırda Game Pass'te olduğu için bir şans verdim. Oyun tamamen doğal afetlerin vurduğu Michigan ve Alaska'da geçiyor. Ana temamız ise gereken yere her yol şartını aşarak nakliye yapmak. Denemeyen ama merak edenler Game Pass aboneliğiniz varsa denemenizi tavsiye ederim. Oyunun gamepad ya da klavye ile de deneyim, deneyimleyebilirsiniz. E T S iki gibi sizden dokuz yüz derecelik bir direksiyon açısı istemiyor. Zaten oyunda yirmi otuz kilometre hızın üzerine çıkabilecek bir yol pek yok. Hatta ortalama hızınız on kilometre falan. Genelde zigzaglarla sağa sola yalpalayarak ilerliyorsunuz. Sonra da Expeditions A MudRunner'ı denedim. Bu oyunda ise ana tema arazi keşfi ve buna yönelik araçlarınız var. Açıkçası sadece off-road olan bu oyunda hedef sizin bir kaşif olmanız ve doğayı incelemek için hedeflere ilerlemeniz. Bu oyun da Game Pass'te var. Bu oyunların ikisinde de online co-op ile arkadaşlarla beraber görevleri yapabiliyorsunuz. RoadCraft demosu önümüze üç harita sunuyor arkadaşlar ve bu üç haritanın da belirli bir teması var. İlk haritamızda kasırganın vurduğu bir yerdeyiz. Bu haritada oyun bizden belli bir bölgedeki ağaçları kesmemizi, küçük haline getirmemizi ve kereste fabrikasına taşımamızı istiyor. Daha sonra ise trafodan çimento fabrikasına giden elektrik altyapısının hasar gördüğünü ve yeni bir toprak altı hat çekmemizi istiyor. Çektikten sonra da ne olur ne olmaz diye yedek bir trafoyu beton fabrikasına teslim etmemizi istiyor. Bu bölüm oyunda en kolay olarak gösterilmiş. İkinci haritamız ise zorlayıcı olarak ifade edilmiş ve orta zorlukta geliyor. Burada ise oyunun aslında yapay zeka işçi kısmı tanıtılıyor. Farming Simulator'da tarlada yapılan işi başlatıyor, sonra yerimize bir işçi atıyorduk. O işçi tarlayı sürüyordu. Bunda da aynı şekilde bir yapay zeka var. Diğer iki oyun gibi RoadRunner'da online co-op özelliklerine sahip. Fakat o oyunda, o oyunlarda bir arkadaşınız yok ise tek başınıza sırayla her işi yapmanız gerekirken bu oyunda ise yapay zeka işçi sayesinde siz bir işi yaparken yapay zeka başka iş yapıyor. Üstelik Farming Simulator gibi işi siz başlatmıyorsunuz, haritadan bakarak emir veriyorsunuz. Bu haritada birinci amaç bir noktadan diğer noktaya yolu açmak ve nakliye araçları için güvenilir hale getirmek.
Bunu yaparken bir bölgede yıkılmış olan malzemeleri bomlu vinçlerle temizliyorsunuz. Oyun size mutlaka bununla temizle demiyor. İsterseniz aracınızla vurarak yolu açın, o size kalmış. Yeter ki sarı alandan bu malzemeleri çıkar. Haritamız Afrika'da bir çöl kasabası. Yani bunu mekanlardaki Arapça yazılardan anlıyoruz ve burayı bir kum fırtınası vurmuş. Ortalıkta yıkılmış, işte kayalar dökülmüş yola vesaire vesaire. Yolun bir kısmı çökmüş ve burada A noktasından B noktasına önce grader ile yoldaki kayaları temizlememiz, sonra kum dökmemiz ve graderle tekrar düzlememiz, daha sonra asfalt makinesiyle asfalt atmamız ve son olarak da silindir ile asfaltı ezmemiz gerekiyor. İşte burada isterseniz bu sıraya, bu sıraya uyarak tüm işi yapay zekaya yaptırabiliyor ve böylelikle siz başka işlere bakabiliyorsunuz. Mesela bir sonraki ilerideki o vinçlerle, bumlu vinçlerle topladığınız malzemeleri toplayabil-, alabiliyorsunuz. Şey, kenara atabiliyorsunuz. Yapay zeka da bu işi yapıyor. Size kalmış, isterseniz de yapay zeka hiç karıştırmaz. Tek tek bu görevleri kendiniz yaparsınız ki ben ilk oynadığımda kendim yapmıştım. Üçüncü haritamız en zor olarak işaretlenmiş. İlk haritamızın bölgesinin farklı bir yerinde geçiyor. Burada amaç kasabanın temiz su hattının iki noktada kırılmış olması ve bu noktaları tamir etmek. Ayrıca su boşa aktığı için diyor benim anladığım kadarıyla. Bir bölgede de bu hatta vana takmamız gerekiyor. Hatlardan daha doğrusu üç tane hat var. Hatlardan birine vana takmamızı istiyor. Ve diğer iki tarafı da iki noktayı da tamir etmemizi, yani su borularını değişmemizi istiyor. Vana için hurdalıkları işaret ediyor ve bu hurdalıklardan birinde bir vana buluyorsunuz. Daha sonra vanayı takma yerine gidiyor ve takıyorsunuz. Sonra hurda toplayıp geri dönüşüm merkezine iki su borusu ürettiriyorsunuz ve son olarak bu boruları yerlerine, yani kırılan boruların yerine değiştirip yerleştiriyorsunuz. Peki bu haritada zor olan kısım ne? Tabii ki ulaşılması gereken yerlerin çok zor yerlerde olması. Yani bu haritada diğer ikisine nazaran, diğer iki haritaya nazaran bu haritada off-road yetenekleriniz, yani aracınızın işte diferansiyel kilidi, dört çarpı dört özelliklerinin yeterliliği. Oyunda tabii iki tane bumlu küçük bir kamyonet kullanıyoruz. Bunlar haricinde bir seçme hakkımız yok ama belki tam sürüme çıktığı zaman, yani oyuncu piyasaya çıktığı zaman belki burada farklı farklı kamyonlar kullanılabilir. Şimdi oyunda mesela düz yolda bile aşmanız gereken yarıklar var ve köprü yapma imkanınız yok. Bunun yerine oyun size bir iki araç daha bırakmış. Yani bir yerde bir kum kamyonu var, kum sahası var. Bir yerde de bir grader var. Aslında bu demoda burada diyor ki, yani bize demese de burada şunu anlamanız lazım. Çukurları hiç denemedim ama belki grade, grader şey kumla doldurup graderle sıkıştırabiliriz ve böylelikle o çukurlardan dümdüz geçebiliriz. Ben şahsen bu araçları kullanmadım ama haritayı inceleyerek nerelerden geçebileceğime baktım ve buralardan dolandım.
Ayrıca bozuk olan borulara gitmek gerçekten zor ve gittiğiniz yerde yerleştirirken de devrilme ihtimali çok yüksek. Mesela diyelim ki bir yerde aracı devirdiniz. Borular ya da vana üstünüzde. Aracı kurtarıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki aracı kurtar diyorsunuz. O da size iki tane bölge, ya kasabanın içinde ya da geri dönüşüm tesisinin, yani oyuna ilk, o haritaya ilk başladığınız noktadaki yere gönderiyor. Fakat burada sizin arabanızın, yani kamyonunuzun sırtında yük olarak ne varsa o sizin kaza yaptığınız yerde kalıyor. Yani ya gidip bunun yenisini ürettireceksiniz eğer borularsa mesela, eee, şeye gidip geri dönüşüm üretim tesisine gidip gerekli malzemeleri tekrar verip bunları tekrar iki adet olarak ya da bir adet olarak hangi kaç tanesini kaybettiyseniz ürettireceksiniz. Ya da gidip o düştüğü yerden alacaksınız. Mesela vana sadece bir tane var. Vanayı düştüğü yerden almak zorundasınız. Yani oyunumuz bu şekilde. Ben şahsen çok demo denedim. Yani birkaç tane işte örnekte zaten anlatırken görmüşsünüzdür. Ee, çoğu yirmi beş otuz dakikalık ve birbirine benzeyen, gerçekten çok sıkıcıydı. Ama şu oyun RoadCraft, hani tam olarak da şey değil aslında, bağımsız değil yani indie değil ama sonuçta Focus'ta sadece simülasyon oyunlarıyla isim yapmış bir yayıncı. E, Focus'un altında bu Saber'ın bu yaptığı bu RoadCraft şu anda bu demoların içinde en çok beklediğim oyun oldu ve yirmi Mayıs'a kadar hani gelse diyorum, demoyu tekrar tekrar oynuyorum çünkü gerçekten çok zevkli. Hani bir denemenizi tavsiye ederim. Şimdi oyunun artılarına gelelim. Grafikler bir kere gerçekten çok iyi. Oyunun çamur fiziği güzel. Her aracın çamurda ayrı bir izi kalıyor ve bir önceki aracın bıraktığı çamur izinden oluşan çukurlar daha küçük lastikli aracınızın orada kalmasına sebep olabiliyor. Her türlü aracı kullanmak ve bu araçların buna göre farklı tepki vermesi çok güzel hissediliyor. Ayrıca taşıma araçlarında da yüke göre araç tepkisi değişiyor. Yani yükü sağ tarafa attıysanız araç sağa meyilli bir yerden dönerken o tarafa yatma ve devrilme riskini yükseltiyor. Ben şahsen bu oyunu klavye ve mouse ile denedim. Direksiyonu bağlamadım. Aslında bağlamayı denedim ama nedense ayarlarında bir türlü şey yapamadım. Çünkü, e, sanırım Direct Input seçip G yirmi dokuzu seçmem lazımdı ama bir türlü gaz veremeyince ne denersem deneyeyim. Ben de peşini bıraktım ve gamepad'le de denemedim. Direkt klavye mouse'la denedim ve rahat rahat oynayabildim. Yani hani direksiyonum yok, gamepad'im yok, ben işte bu oyunu deneyemem diye düşünmeyin. Dediğim gibi zaten hani oyun direksiyonu, direksiyon da bağlısınız. Diğer oyunlarda ben bağladım öyleydi. iki yüz yetmiş derecede çevirmek için. Yani Euro Truck gibi dokuz yüz derece değil, iki yüz yetmiş derece olduğu için de klavye tepkisi ve dönüş hızı bence gayet uyumlu. Bunu bu şekilde de klavye mouse ile de deneyebilirsiniz. Tavsiye ederim bu konuda.
Şimdi eksilerine gelelim. Kaya fizikleri çok gözüme battı. Yani hakikaten böyle kartondan kayalar var gibi oyunda. Hani Cüneyt Arkın'ın filmlerinde falan böyle karton kayalar düşer ya Battal Gazi'de vesaire tepelerden. Aynı onun gibi kartondan kayalar var gibi. Yani kayalar en büyük aslında sorunumuz olması lazım. Mesela çöl olan haritada kayalar en büyük sorunumuz olacakken en büyük futbol topumuz oldu. Vur gitsin seksin yoluna devam et, bu şekildedir. İkinci haritada aslında sorun olması gereken kayalar hiç sorun değil ve bu sayede firma her oyununda simülasyondan biraz daha uzaklaşmış. Bakın SnowRunner'da çamurlar korkulu rüyanızken Expeditions'ta çekinceniz oluyor. Yani birinde çok çamurdan uzak durmaya çalışırken öbüründe olan girdim ama bir şekilde çıkarım diyorsunuz. Ama bunda asfalt yoldan toprak yola geçmek gibi bir hissiyat veriyor. Yani böyle işte otobandan basar gidersiniz köye giderken son köy yoluna girersiniz. Hafif yol topraklaşır, böyle tıkır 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 sallanırsınız. Araba biraz sert basınca, normal sedan arabanızdan bahsediyorum, patinaj çeker ya. Bunda hakikaten öyle hissettiriyor. Yani sizin kaldığınız yerler devrilme riski çok yüksek. Devrilmeyle ve cidden derin çukurlardan çıkmaya çalışmakla şey yapamıyorsunuz. Hatta ben bazı yerlerinde e, normalde artık ismine gerçekte bomcular ne diyor, vinççiler ne diyor bilmiyorum ama lastiklerin yerden kesilmesini sağlayıp vinci öyle kullanıyorsunuz ya araç sallanmasın diye. Ben onları açarak çok yerde kurtardım arabayı, açık konuşayım. Yani yan yatmış arabayı öyle kurtardım. Normalde bunu yapamamam lazım. Kısaca oyun hard simülasyon olup niş bir kitleye hitap etmektense birazcık herkese hitap etmek istemiş ve soft bir simülasyon olmuş. Zaten oyunun ilk haritası araziden ziyade makine kullanımına yönelik. Çünkü onda hakikaten hani böyle ilk jipinizle, işte oyun devamlı en başta hep bir jip veriyor altınıza. İlk jipinizle ilk görev yerine giderken birazcık toprakla uğraşıyorsunuz. Ondan sonrasında dümdüz gidiyorsunuz yani. Neyse arkadaşlar, imkanınız varsa bu demoya bir şans verin. Oyun ön siparişte yirmi sekiz dolar bir fiyatı var. Bu günümüz kuruyla bin yirmi, hadi banka kesik atsa bir de kurdan kesik atsa bin elli bin yüz liraya falan geliyor. Çok büyük para mı? Ya bu ekonomide bütün paralar büyük zaten. Bu konuda bir şey diyemeyeceğim yani. Allah razı olsun o konuda hükümet büyüklerimizden. Bu demoyu bir deneyin. Eğer hoşunuza giderse istek listenize alın veya ön sipariş verin. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sevgilerimle arkadaşlar. Artık eğer akşam izlediyseniz iyi akşamlar. Gündüz izlediyseniz iyi günler ve sabah izliyorsanız da günaydınlar diliyorum.